Değişen bir şey yok. İhaleyi iptal ettirdik. Davut Bey aileler arasındaki anlaşmanın aynı şekilde devam etmesi gerektiğini söylüyor.
Bırak Allah'ını seversen. Raconu çizdiler Bulut. Ne şekli, ne devamı.
Bu kadar zamandır iş yapıyoruz. İlk defa bir işimizde sıkıntı çıktı. Sonda olmayacaktır. Ama herkes sözünü tutacak. Racon budur.
Benim patronum sözünü tuttu. Çekilmesi gereken rakamda çekildi. Ama siz sözünüzü tutamadınız.
Ne diyorsun Hakkı? Kaçkarlar ihaleyi almak niyetinde mi?
Bu saatten sonra bize göre herkesin eşit şansı var.
2 günlük adama ihaleyi kaptıracak saydınız, bizi sokmamak üstüne anlaşma yapmayacaktınız.
Eğer bu ihaleyi biz alamazsak, yalnız bizim değil, bütün ailelerin raconu çizilmiş olur.
Bulut doğru söylüyor. Polat Alemdar bizim de hasmımız. Bu konuda ne yapacağınızı öğrenmek istiyorum. Düşmanımız ortak olduktan sonra muhakkak bir dostlukta buluşuruz.
Bugün onun raconu çizildi Bedri. Merak etme sen. Bakın arkadaşlar. Biz dört aileyiz. Anlaşırız, anlaşamayız. Savaşırız, barışırız. Ama dört aileyiz. Eğer beşinci aramıza girmeye kalkarsa bu oluşum bozulur. Ve bu dörtlü birliktelik bir daha zor kurulur. Şimdi, anlaşmayı devam ettiren ettirmeyen söylesin ki biz de dostumuzu düşmanımızı yeniden belirleyelim.
İhale şartları aynen devam eder.
Biz ihaleye almak üzere gireceğiz.
Hazarbeyoğulları bu tehditten korkacak bir aile değil Bulut. Hodri meydan.
Alo.
İyi akşamlar. Ben Tuncay Kantarcı. Polat Alemdar adına arıyorum.
Buyurun, dinliyorum. Konu neydi?
Fuat Tamer Tataroğlu.
Ne demek lan Fuat Bey yok? Evde kimse de mi yok? Kaybolmayın bir yere, ben geleceğim. Efendim?
Fuat yanında mı Bulut?
Yok. Evden kaybolmuş. Şimdi oraya gidiyorum.
Kaybolmamış. Polat Alemdar almış.
Ne? Nerede buluşacaksınız?
Buluşma yeri için arayacaklar.
Ben sizi takip edeceğim.
Bulut. Muhakkak tedbirlerini almışlardır.
Biz de alalım. Ben seni takip etmenin yolunu biliyorum.
Tuncay Bey.
Bundan sonrası için benim arabama geçelim Yalçın Bey. Arkadaşlar burada kalsınlar.
Kalın burada.
Bu yaptığınız şey son derece yanlış ve bedeli ağır Tuncay Bey. Evine girip alıkoyduğunuz adam Davut Tataroğlu'nun varisi. Oğlu.
Ben sadece sizi söylenen yere götürmekle mükellefim Yalçın Bey.
Sola dön.
Üstünüzü aramamız gerekiyor. Kravatınızı çıkarır mısınız? Cep telefonunuz lütfen.
Sen yağmur ol, ben bulut. Elbet buluşuruz Polat Alemdar.
Artık gözünüzü bağlamak durumundayım.
Bağlayın Tuncay Bey. Bağlayın.